Merhabalar Sektörün Enleri izleyicileri. Almanya'da bulunan Berlin Döner'e konuk olduk. Yanımızda markamızın kurucusu Hikmet Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sektöre dair neler aktaracaklar. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Adım Hikmet Baydaş. 7 senedir Almanya'da ikamet ediyoruz. Bu Berlin Döner 25-30 sene yakın bir işletmedir. Yani bayağı bir dükkanlarımız var. Almanya genelinde şu ana kadar 300-350'ye yakın bir sektörümüz var. Hepsi hemen hemen aynı sektör üzeri. Zozeleri, etleri, salataları genellikle hepsi aynı.
Çok güzel. Peki burada neler yapıyoruz? Menümüz, çeşidimiz, lezzetimiz. Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
Menümüz şöyle, biz genellikle döner, sadece döner, lahmacun var bizde, işte rolo var, döner var, pom döner var. Genellikle bizimki yani paket işi, yani ayaküstü fazla şey değil, yani genellikle biz paket işidir. Çeşitlerimiz işte sadece bu çeşitimiz, yani taze yapılıyor günlük hepsi.
Günlük ve taze olarak. Peki ürünleri alırken nelere dikkat ediyoruz Hikmet Bey?
Taze olmasına dikkat ediyoruz. İşte tarihlerine dikkat ediyoruz. Genellikle taze oluşuna dikkat ediyoruz.
Güzel. Peki neden siz? İnsanlar neden Berlin döneri tercih etmeli?
Berlin döner şöyle, eti biraz hafif olduğu için insanı rahatsız etmiyor. O yüzden genellikle bizi tercih ediyorlar.
Peki ileriye yönelik hedeflerimiz, plan projelerimizde neler var?
Biz bu kalitemizi devam ettirmek istiyoruz. Müşterilerimize sunmak istiyoruz. Bu kalitemiz elimizden geldiği kadar daha da yükseltmeye çalışacağız. Bu kadar.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki güzel bir müşteri potansiyelimiz var. Kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz burada?
Şu anda 3 kişilik. 3 kişilik bir hizmet veriyoruz. Tabii diğer yerlerimizde de bayağı bir hizmet veren arkadaşlarımız var. 4, 5, 6 gibi. Genellikle biz 3 kişi hizmet veriyoruz. Müşterilerimizin fazla bekleme zamanı olmadığı için genellikle erken yapıyoruz yani. Bekleme süresi olmasın.
Evet, çok güzel. Peki son olarak toparlamak istersek buradan bizleri izleyenlere sizler neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih edenlere teşekkür ederiz. Yolu buraya düşenleri bekleriz. Dönerimizin tadına bakmasını isteriz.
Çok teşekkür ediyoruz Hikmet Bey. Başarılar diliyoruz sizlere de.
Teşekkür ederim.